Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Şu anki dersimizde statik sınıflar konusunu anlatmaya çalışacağız. Statik sınıflar temel olarak statik olmayan sınıflarla aynıdır. Ancak statik sınıflardan new anahtar kelimesi ile nesne türetilemez. Burada bakın, şu şekildeki gibi bu sınıflardan nesne üretilemez. Nesne türetilemediği için bu sınıfların öğelerine nesne adı üzerinden değil, doğrudan sınıf adı üzerinden erişilir. Sınıfın kendisi ya da içindeki bazı öğeler arkadaşlar statik olarak tanımlanabilir. Sınıfın kendisi statik olarak tanımlanırsa sınıf içerisindeki tüm öğelerin statik olması zorunlu olarak karşımıza çıkmaktadır. Statik öğeler genellikle nesnelerin durumuna göre değişmeyen verileri temsil etmede veya hesaplamaları yapmada kullanılır. Buna en güzel örnek .NET sınıf kütüphanesindeki Math sınıfıdır arkadaşlar. Bir statik yapı. Mesela Math sınıfında biz geldiğimiz zaman, örnek veriyorum, bir sayının karekökü kod yazılarak hesaplanmak istediğinde M1 ve M2 şeklinde nesneler üzerinden hesaplamada farklılık olmayacağı için nesnelere göre Math sınıfından bir nesne türetilmesine gerek yoktur. Dolayısıyla Math sınıfı statik olarak tanımlanmıştır ve bu sınıftan nesne türetilemez. Bu yüzden kod parçası hata verir. Yani yazacağınız herhangi bir nesne oluşturursanız bunun yerine Math sınıfı üzerinden SQRT metoduna erişerek karekök hesaplama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Statik bir sınıf herhangi bir öğesi ilk kullanıldığı anda hafızaya yüklenir ve programın çalışması sonlanana kadar hafızada durur arkadaşlar. Bu yüzden statik sınıfın kullanılmasına dikkat etmek gerekiyor. Bir sınıf statik olarak tanımlanmadan içindeki herhangi bir öğe statik olarak tanımlanabilir. Sınıfın kendisinin olmasına gerek yok. Ayrıca statik bir yapıcı oluşturmak da mümkündür. Şöyle bir örnek yapalım çok fazla konuşmaktansa. Şöyle C# deyip şöyle ders 23 statik sınıflar diyelim arkadaşlar. Böyle güzel bir örneklem yapalım. Yine bunun dışına çıkıp kendi class'larımızı oluşturalım. Public class öğrenci isminde benim bir sınıfım olsun arkadaşlar. Ben bu sınıfıma iki tane alan oluşturuyorum. Int öğrencinin numarası, yine pardon, şöyle get set olacak şekilde arkadaşlar. Yine public string öğrencinin ad soyad bilgisi, şöyle tanımlarsanız get set'i getirir kendisi. Daha sonrasında öğrenci sınıfının içerisinde iken veya şöyle yapalım. Bir tane daha sınıf oluşturayım. Şöyle bakın, şöyle. Bu öğrenci sınıfında. Bir de öğrencilerle ilgili bir öğrenci işlem sınıfı oluşturmak istiyorum. Public class Öğrenci işlem isminde bir sınıfımız olsun. Süslü parantezlerle kapsamını belirleyelim. Ben öğrenci işlem sınıfı içerisinde bir tane öğrencileri tutan bir liste oluşturmak istiyorum. Ama bu listem arkadaşlar parametre olarak yukarıdaki öğrenci sınıfını alsın. Yani her bir liste elemanı içerisinde öğrencinin numarasını ve adını soyadını barındırsın. Ve ben buna da öğrenciler ismini vermek istiyorum. Şu an dikkat ederseniz listeyi oluşturdum ama initialize etmedim arkadaşlar. Daha sonrasında bir tane de statik yapıda, bakın statik yapıda bir int diyelim, öğrenci sayısı ile ilgili öğrenci sayısı isminde bir değişken oluşturalım arkadaşlar. Yani daha sonra özellik oluşturalım. Ve bu get ve set ile bunun kurma işlemlerini gerçekleştirelim. Ne yaptık? Öğrenci sayısı veriler, yani özelliğini oluşturmuş olduk. Devam ediyoruz. Ve bu yine aynı şekilde bu sınıfın içerisinde bir tane de statik olarak bir constructor oluşturalım arkadaşlar. Öğrenci işlem sınıfından bir tane constructor oluşturalım. Oluşturduğumuz constructor içerisinde, <clears throat> pardon arkadaşlar, öğrenci sayısını, bakın öğrenci sayısını initialize edelim. 0. Bu şekilde. Bu arada öğrenci sayısı hata veriyor. Öğrenci sayısı 0. Tabii şu şeyi constructor'ın parametre olarak şu şekilde olma, evet tamam, bunu belirttik. Bazen yapay zekanın şeysi olabiliyoruz, mağduriyetini yaşayabiliyoruz. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar dilerseniz mesaj da verdirebilirsiniz. Sadece burada öğrenci sayısını şey yaptık. Bir de arkadaşlar statik olmayan yine public bir bu sınıftan bir tane daha constructor oluşturalım. Öğrenci işlem sınıfından Ctrl Z diyelim. Öğrenci işlem sınıfından bir tane daha constructor oluşturalım arkadaşlar. Bu constructor'ımız içerisinde de bu önceden oluşturmuş olduğumuz öğrenciler listesine initialize edelim. Yani burada atama işlemlerini gerçekleştirelim. New list öğrenci olarak kendi öğrencileri döndüren listemizi oluşturmuş olalım. Bu da yine aynı şekilde bakın biri statik, biri public normal olduğu için herhangi bir şekilde sıkıntı çıkmadı. Buna da dikkat etmenizi tavsiye ederiz. Öğrenci işlemleri içerisinde bir de farklılık oluşturacak şekilde bir tane metot ya bir iki tane metot yazalım. Public void Öğrenci ekle desin. Bu da parametre olarak öğrenci sınıfından OGR isminde bir parametre kullansın arkadaşlar. Ve bu öğrenci ekle işlemi öğrenciler listesine ekleme işlemi gerçekleştirsin. Neye ekleyecek arkadaşlar? Gelen ÖGR nesnesini ekleyecek. Nesnemizi ekleyecek. Ve yine her eklediği öğrenciden sonra öğrenci sayısını arkadaşlar bir arttıracak. Yani öğrenciyi ekleyecek, artan öğrencilere göre düzenleme yapacak. Ve yine de şöyle bir mesaj da versin isterseniz. Console.writeLine desin ki öğrenci eklendi mesela. Bu şekilde bir mesaj verebilir arkadaşlar. Öğrenci sayısını da gerçi yazdırabilirsiniz. Fark etmiyor. Devam edelim isterseniz. Bir de isterseniz şöyle bir şey yapalım. Public, yani genel bir örnek oldu. En azından sizin de tekrarınız için iyi olur. Öğrenci yazamadık da. Öğrenci sil isminde bir metodumuz olsun. Bu öğrencinin numarasına göre bir tane parametre aldığını düşünelim. Bu parametreyi vereceğiz kendisine. Ve diyeceğiz ki bakın yine şeyde karşımıza çıkacak LINQ kodları gibi yapılar var. Var OGR isminde bir değişken oluşturalım. Bu öğrenciler listemde arkadaşlar ilk veya var olan gelen elemana göre, ilk veya var olan elemana göre bir tane x şu şekilde anonymous bir yapı oluşturalım. Gelen öğrencinin, seçilen öğrencinin numarası buradaki numaraya eşitse bu gelen yapıyı, yani buradaki numara, gelen numara var olan listedeki herhangi bir öğrencinin ilk veya daha sonra herhangi bir öğrenci içerisinde varsa bu öğrencinin gelen listedeki elemanı şu ÖGR elemanını at numaraya göre bakın arkadaşlar. Daha sonrasında o elemanı attıktan sonra öğrenci sayısını bir azalt. Çünkü listeden sileceğimiz için ve söyle de ki şöyle pardon console yazamadık da console.writeLine desin ki öğrenci silindi. Çok uzun oldu bu örnek ama yapacak bir şey yok. Güzel bir örnek olsun diye uğraşıyoruz. Hemen program CS'e geldim arkadaşlar. Şuradaki arkadaşımızı şöyle CTRL I yaptım, yorum satırı. Hemen hızlıca geldim. Ders 23 dedim. Ve burada oluşturuyorum arkadaşlar. Öncelikle bakın. Öğrenci işlem sınıfından OI isminde bir nesne oluşturuyorum. New öğrenci işlem diyerek nesnemizi tamamlıyoruz arkadaşlar.
Daha sonrasında bu OI nesnesine nokta öğrenci ekle metodunu, pardon, öğrenci ekle metodunu çağırmak istiyorum arkadaşlar. Ve öğrenci ekle metodunda şu an dikkat ederseniz benim herhangi bir şekilde öğrencilerim yok şu anda normal. Ve diyorum ki öğrenci sınıfında, bakın parametresi öğrenci sınıfından ekleme yapacağım. Süslü parantezlerle bakın ne yaptık? İsimsiz sınıflar oluşturmaya çalışıyoruz. Ve artık ne yapıyorum ben? Burada çoklu öğrenci de ekleyebilirim arkadaşlar. Tek tek ekleyelim. Bu sefer onu görelim. O derse daha detaylı işlemedik. Burada öğrenci sınıfının nesi var? Numarası var. Numarası mesela 100 numaralı öğrenci ve ad soyadı da örnek verelim. Ayhan Akkaya. Bu bir tane öğrencimize eklemiş olduk arkadaşlar. Şu an öğrenci ekledi. Artık OI nesnesi içerisinde bu öğrencimiz var. Ve ekrana şunu yazalım. Console.WriteLine desin ki arkadaşlar öğrenci sayısı iki nokta üst üste diyelim. Artı şunu şuraya göstermek istiyorum. Öğrenci işlem sınıfındaki nokta, bakın sınıf üzerinden eriştim. Öğrenci sayısını bana göster. Tertemiz gördünüz. Daha sonra ben geldim. Bir tane daha öğrenci eklemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle tek tek aynı işlemi. Aslında bu şekilde yapılmaz ama en azından 101 numaralı öğrencim olsun. Mesela Emine Akkaya tarzında bir tane daha öğrencim oldu. Ve yine buraya geldim. Şu arkadaşı buraya aldım. Ve dedim ki şurada öğrenci sayısını bir daha bana güncelle. Kaç tane öğrencim var? Bu şekilde birden fazla öğrenci ekleyebilirsiniz. Hani bunun dışında şu şekilde de yapabilirsiniz. Aslında bunu şeyden de yapabiliriz. Mesela bakın öğrenci ekle nesnesine ekleme yaparken şurada aslında yok, şuna girmeyelim. Neyse bunu bu şekilde devam ettirelim. Çok da uzatmanın anlamı yok. En sonunda da arkadaşlar bir tane de silme işlemi yapalım. OI nokta öğrenci sil diyelim ve öğrencinin numarasına göre 100 numaralı öğrenciyi sil diyelim ve daha sonrasında yine şu Ctrl V diyelim, öğrenci sayısını ekrana yazmaya çalışalım. Hani en son kaç öğrenci kaldığını görelim. Diyelim Ctrl S diyelim. Buradaki statik sınıfları Ctrl S diyelim. Program CS'ye gelelim. .NET Run diyerek projemizi çalıştıralım. Arkadaşlar bakın öğrenci eklendi sayı 1, öğrenci eklendi sayı 2, öğrenci silindi sayı 1'e düştü. Bak ne kadar tatlı güzel bir örnek oldu. Umarım bu örneği de geliştirirsiniz. Güzel bir örnek. Buna göre bu sınıf, isimsiz sınıflar olmazsa bir ayrı derste yapalım. Bir sonraki derste buna bakalım arkadaşlar. Diyelim ve bu dersi de burada bitirelim. Süremiz bu sefer uzun olmuş olabilir. Bir sonraki derste görüşmek üzere.